Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Fenerbahçe'nin grafiğiyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi burada iki tane durum benim dikkatimi çekti. Şimdi burada normalde baktığımız zaman buralarda RSI seviyesi benim için güzel bir seviye arkadaşlar. Takip ettiğim bir seviye. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada RSI'mızın hemen şöyle bir baktığımız zaman şu bölgede, hatta şunu biraz daha koyu renk yapalım, biraz da kalınlaştırayım. Şu bölgede baktığımız zaman RSI seviyemiz yüksek 85'lerde. Ondan sonra hissenin üstel yönlü hareket yapmış olmasına rağmen bakın bir düşüş görüyoruz değil mi? Ondan sonrasında tekrar RSI'miz 85 seviyelerine geldiği zaman 101 lira seviyelerine çıkmış. Şu anda da arkadaşlar bakın bir önceki seviyeden düşük olduğu için kısa vade trade amaçlı şu anda RSI'miz 59 seviyelerinde. Hemen burada bakalım 99-75 civarı, buralardan bir alım yaparsak 101-105 lira seviyelerine kadar görürüz. Peki orta vadede Fenerbahçe'nin durumu nasıl? Hemen bir onu da bir kontrol edelim. Arkadaşlar bakın Bollinger Bandı'nın üstüne at olmuş. 102 lira 80 kuruşta bir 103 liraya kadar çıkabilir. Burada çünkü bir gap boşluğu da var. Bu boşluğu doldurmak isteyecektir. Aynı şekilde RSI'mize baktığımız zaman dün için al pozisyonuna geçmiş gözüküyor arkadaşlar. MACD'ye de bakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir daralma var. Buradan bir üstel yönlü hareket yapıp 107 liralara kadar görüp oradan geri çekilme tekrardan yaşayabilir. 106-107 lira buralara kadar kısa vadeli gün içi trade'lerde kullanabileceğiniz hisselerden bir tanesi olduğunu söylüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol kazançlar olsun dedim.